Merhabalar canlarım, hayırlı günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılım ile günün ikinci videosuyla karşınıza geldik canlarım. Üçüncü videomuz bugün saat yirmi bir sıfır sıfırda Allah'ın izniyle sizlerle birlikte olacak. Sabah çok güzel bir açılım yaptık. Denk gelmeyen gönül dostlarım varsa mutlaka videomuza göz atmayı da unutmayın. Evet canlarım, güzel bir kolektifin en yüksek hayrına olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapıyorum sizlerle. Sizler de niyetlerime dahil olmak, benle e, güzel bir yolda ilerlemek, en doğru kanaldan en doğru bilgileri almak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Her daim söylüyorum, benim niyetim sadece emeğime saygı duyan gönül dostlarım için geçerli. Bunun haricinde kalanlar ise ne yazık ki kanalımda e, şifalanamıyorsunuz. Sonuçta bir emek veriyoruz. Bu emeğin karşılığında sizin küçük dokunuşlarınızla bekliyoruz canlarım. Kanalımdaki bütün videolarım zamansız zamana niyetlenmiş videolardır. Yani istediğinizi açıp bir yıl öncesine giderek bile dinleyebilirsiniz. Bugün almanız gereken mesajınız o videodan var demektir. Evet, sizler güzel enerjilerinizi gönderirken ben de her zaman gibi açılımımı yapmaya niyetleneceğim. Bunların hepsi kolektif bir açılımdır. Kanalımda eril dişil ayrımı yoktur. Herkes kendi hikayesine uyanı alıyor, uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyor. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabiliyorsunuz. Ve ilettiğiniz dekontlara da aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Evet, sizlerle birlikte güzel bir açılım yapacağız. Bugün farklı olarak sizlerle eril ve dişil konuşturma kartlarımı kullanacağım. Bugün sizlerle bir tane erilden, bir tane de dişilden mesaj alacağım. Bakalım bugün birbirine karşı eril ve dişil enerji neler söyleyecek? Öncelikle erilden bir cümle almak istiyorum dişil enerjiye. Senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme dedi. Eril enerji dişiline. Peki bakalım dişil enerji ona ne cevap verecek? Bakalım.
Bakalım dişilden erile mesaj. Kaos ve huzur. Birbirimizin güçlerinin farklı olduğunu görüp, olduğu gibi kabul edip sevdiğimiz gün huzura ereceğiz. Bu kaos bitecek ve sessizce buluşacak ruhlarımız. Demek ki dişil enerji e, olduğu gibi kabul edip sevdiği gün, sevdiğimiz gün huzura ereceğiz diyor. Birbirimizi olduğu gibi kabul edelim. Ne sen beni değiştir, ne ben seni değiştirmeye çalışayım. O zaman kaoslar biter, o zaman ruhlarımız buluşur ve huzura ereriz diyen bir dişil enerji karşımızda hakim. E, aldık kabul ettik yazan herkese şimdiden şifa olsun diyelim o zaman. Bundan almayacağım. Şuradan alalım. Ya da buradan alalım direkt ya. O halde aklınızdaki kişiye bir soralım bakalım. Daha doğrusu şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. beş. Şöyle bir ayarlayalım. Sonra da sizlerle anlatacağım. dört, beş.
Evet canlarım. Sizlerle beraber yakın geçmiş, şimdiki zaman ve yakın gelecek olarak hep birlikte bir yorumlayalım istiyorum. İlk önce yakın geçmişte aklınızdaki kişiyle neler yaşanmış olabilir? Buna bir bakalım. Evet. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişiyle yakın geçmişinize baktığımız zaman ilk önce bir şeyleri yapmaya niyetli olan, bir şeyleri kafasına koyduğunda yapmak isteyen bir aklımızdaki kişi karşımıza yansıyor. Ama e, sürekli kapana kısılmışlık enerjisi, nasıl yapacağını bilememe. Bir şeyleri tam yapmaya niyetleniyor, hareket edemiyor. Bir şeyleri kafaya koyuyor, bu defa başaracağım diyor, belli bir noktada eksik ve noksan kalıyor. Yakın geçmişte daha ilişkinin belki başında ya da ilişkide ilk defa verdiği sözleri yerine getirmekte sürekli bir kapana kısılmışlık enerjisiyle sizin karşınıza gelmiş olabilir. İçten içe veya reel olarak çok fazla kıskançlık çalıştıran, kimseyle paylaşmak istemeyen, ya kendini boğan, bunu itiraf edemeyen ya da sizin üzerinizde bu konuyla ilgili çok fazla baskı yapan bir aklımızdaki kişi yansıyor. Genel anlamda daha sizinle ilişkiye başladığı dönemlerde bile yorgun hissettiği bir süreci, geçmişin izlerini üzerinden atamadığı, evliliğini yeni bitirmiş olabilir, ilişkisini yeni bitirmiş olabilir. Belki uzun zaman önce bitirmiş ama hala enkazlarını üzerinden atamamış olabilir. Sonuç itibariyle sizle birlikte olmaya başladığında, sizin karşınıza çıktığında oldukça yorgun hisseden, bazı konularda hatta vicdan azabı çeken, uykusuz geceleri olan, huzursuz olan ve mutsuz olan bir aklınızdaki kişi ne yazık ki karşınızda hakimmiş. Bu durum bir. Sürekli yapacağı şeylerin farkına varıp da belki de bunlara dair sözler verip de kapana kısılmışlık hissiyatında kalması. İki, daha ilişkinin başından bir şeyleri kendi dünyasında veya aranızda zedelemiş gibi gözüküyor. Aslında çok fazla bu kendi dünyasında cebelleşirken çözüm arayışı içerisinde de olmuş. Hem bir şeyleri netleştirmek, hem kendi dünyasını ciddi anlamda bir devri kapatarak yeni bir devir açmak, huzur, saadet, mutluluk içerisinde ilerlemek en büyük arzuları arasında olmuş. Bunu istemiş ya, hani e, gerçekten ben de artık mutlu olayım, gerçekten ben de bir şeyleri yapabilecek seviyeye, potansiyele gelebileyim.
Bunu istiyorum, canı gönülden istiyorum hem de dediği bir süreci olmuş. Bunun için yeniliklere gitmiş, bunun için tazelenmeye gitmiş, bunun için çözüm arayışı içerisinde olmuş ama sanki aman aman da bir başarı sergileyememiş. Sürekli tutkularının peşinden, arzularının peşinden, isteklerinin peşinden koşmak istemiş. Diğer alanlarda da yorgun, bitkin, uykusuz, huzursuz, mutsuz, belki içten içe döktüğü gözyaşları, kapana kısılmışlık hissiyatı daha yakın geçmişten aklınızdaki kişinin peşini bırakmamış gibi gözüküyor. Çok enkazlar almış, çok e, yara vermiş. Geçmişinde ciddi anlamda e, sarsıcı, zarar verici, yıpratıcı bir veya birden fazla olay yaşamış gibi gözüküyor. Aslında onun hayatına yenilik getirmişsiniz. Bazen onun büyük bir çıkmazdayken bile hayatına dokunuş yaptığınızı, daha en başından bile bazı konularda ona iyi geldiğinizi ama dediğim gibi kendisi iyileşmeden böyle bir ilişkiye başlamak, böyle bir sürece adım atmak çok da doğru bir karar olmamış. En büyük hata, en büyük eksiklik ve yanlış burada başlamış gibi gözüküyor. Evet, yakın geçmişinizde böyle bir süreciniz buraya bizlere yansıyor. Peki şu anda şimdiki zaman diyelim. Bakalım şimdiki zamanlarda neler olabilir? Şimdi şimdiki zamana baktığımız zaman da hala birazcık daha basiretsizlik enerjiler ne yazık ki devam ediyor. Basiretsizlik ve elinin kolunun bağlı olduğunu hissettiği enerjiler şimdiki zamanda da gündeminde hakim. Bazen basireti bağlanmış, bazen gerçekten eli kolu bağlanmış, ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini, hangi yöne gideceğini bir türlü kestiremeyen aklımızdaki kişi var. Zaten en büyük hatası da duyguları gizleyerek, kıskançlığını gizleyerek, bir şeyleri sizi karşınıza alarak, size bir şeyleri itiraf ederek değil de kendi dünyasında yaşayarak en büyük dengesizliği yapmış gibi gözüküyor. Bunda kalmamış. Bazılarınız da aklınızdaki kişi hemen pes eden bir yapıda. Tamam, yapamayacağım, ben o sorumluluğu alamayacağım, ben o topun altına giremeyeceğim, ben sanırım bir şeyleri olduramayacağım deyip alıp kendini gitmeye yeltenen biri. Bazılarınızda da o kadar çevresel faktörün etkisinde kalan bir kişi ki aman çevreler, çevre ne der?
Aman çevre ne söyler? Bunları düşündükçe, bu hissiyata, bu beklentilere kapıldıkça bir anda sırt dönüp giden bir kişi de var. Çevresinin ağzına belki çok bakan, çevresinin yönlendirmesiyle hareket eden, belki de tam tersi çevre ne der? Yanlış mı anlaşılır? Ben yeni bir evlilik bitirdim. Ben yeni bir ilişki bitirdim. Veya işte karşı taraf aklımdaki kişi, siz de yeni bir evlilikten çıkmış olabilirsiniz. Veyahut tam tersi işte ee, çevresindeki insanlar, örnek veriyorum kendisi evlenip boşanmıştır. Ee, siz hiç evlenmemişsinizdir. Kendisinin çocuğu vardır, sizin hiç yoktur. Çevresindeki insanlar bu durumu yadırgayabilir mi? Bunları sürekli düşünüp kendi dünyasında bu konularla ilgili kendine sürekli stres ve sıkıntı yarattığı bir takım süreçlere imza atmış. Ve ee, kendini olumsuzluklara kapatmış gibi gözüküyor. Şu anda da dediğim gibi bu yüzden bu konular ve bu durumlar yüzünden oldukça basiretsizlik ve oldukça eli kolu bağlı enerjiler içerisine girmiş. Bir noktada hala bir toparlanma şansınızın olabileceğini, hala yeniden birbirinize şans ve fırsat verip belli bir noktada tekrar başlayabileceğinize, yaşanan her şeyi kadere bağladığını, kaderin müdahalesiydi veya kader bizi bir araya getirdi. Kolay kolay da şimdi bir şeyleri sonlandırmak, bir şeyleri bitirmek veya bir şeylerden kopmak olmaz. Bu yüzden e, birazcık daha direnmeliyiz, birazcık daha çabalamalıyız. Bu sefer doğru kararlar alarak. Bu sefer gerçekten en azından arkasında durabileceğimiz, en azından verdiğimiz zaman bu kararları, verdiğimiz zaman bu sözleri yapabileceğimiz seviyede vermek istiyorum. Belki ben bu zamana kadar yapamayacağım sözler verdim. Tutamayacağım sözler verdim. Ya da sözleri verirken enine boyuna araştırıp düşünmedim. İşte şimdi doğru kararlar almak istiyorum. İnan ki benim de seninle ilgili, benim de geleceğe ilgili çok fazla umutlarım, hayallerim var, dileklerim var. Ve biliyorum ki bu dileklerimiz senin de benim de, biliyorum ki bu dileklerimiz de tekrar gerçekleşecek. Her şey bizimle olacak. Biz mutlu olabileceğiz. Sadece aldığımız kararlar bundan sonra bizim için yerinde ve doğru olsun dediği şimdiki zamanda bir niyet ve düşünce hakim. Evet, yakın geçmişi yorumladık. Şimdiki zamanı yorumladık. Bir de sizlerle yakın bir gelecek diyelim bakalım. Yakın bir gelecekte Oo, bakın kader çarkı, tılsıması ve tılsım onlusu, tamamlanma var. Yakın bir gelecekte kaderin sizi tekrar bir araya getireceği gündemi söz konusu. Tabii bakalım neler var devamında. Şimdi yakın gelecekte ilk önce şunu söyleyelim ki, hani dedik ya, size vaatler verdi, size sözler verdi. Size bir şeylerin belki en başında daha ilişkinin hiç aklınızda evlilik yokken, belki hiç aklınızda ciddi bir ilişki yaşamak yokken, bir beraberlik yokken verdiği sözler, söylediği söylemler e, size bu yola teşvik etti. Bir kere bunlarla ilgili bir pişmanlık içerisinde olacak. Ona verdiğim sözleri yerine getirememek. Evlilik vaatlerini yerine ya da gelecek hayallerini yerine getirememek. Ona sürekli yalan söylemek, ondan sürekli bir şeyleri maskeledim, sakladım ve bu bende bir pişmanlık yaratıyor dediği ve yakın gelecekte bu konularla ilgili, bu hususlarla ilgili verdiği sözleri yerine getiremediği için bir pişmanlık belirtisiyle karşınıza gelecek gibi gözüküyor. Ne kadar yakın gelecekte sükunet ve sessizliğini korusa da, ölü taklidi yapsa da, yani sessiz sakin kalsa da adım atmak için fırsat kolladığını ve yakın gelecekte özleminin, duygularının, hissiyatlarının has safhaya çıkacağı bir süreciniz olacak gibi gözüküyor. Bu kişi kafa karışıklıklarını bir kere yakın geçmişte sonlandıracak. Yakın gelecekte pardon. Yakın gelecekte kafa karışıklıklarını bir kere sonlandıracak. Yalan söylediği, maske taktığı şeyleri bitirecek. Artık hatta üzerinde hakim olan sükunet ve sessizliği, hatta pişman olma enerjilerini bile üzerinden teker teker atacak olarak gözüküyor. Niyeti kadersel süreç ve yakın gelecekte bir şeyler bitmedi, sadece yarım kaldı ve kaldığı yerden de yeniden devam edecek enerjileri içerisine girecek olarak gözüküyor. Bu e, durum işte tekrar kaderinizi belli bir noktada bir araya getireceğini, tekrar sizi birleştireceğini ve artık hayaller, beklentiler, atılması gereken somut adımlar, somut eylemler neyse bunları yerine getirebilmek için bir takım süreçlerle bir takım eylemler ve adımlar atma niyetine girecek olarak gözüküyor. Bir şeyleri maskelemek istemiyor. Bir şeyleri gizlemek istemiyor. Ve sanki toparlanma, sanki bir anda aranızda kuruyan bütün dalları filizlendirip çiçeklendirmek istediği gündemi de hakim gibi olacak. Yaptığı birliktelikte, yaptığı evlilikte maddi manevi güç Huzur, saadet, mutluluk, çoluk çocuğa kavuşmak olsun istediği gündemi de söz konusu. Evet, yakın bir gelecekte de niyetlerinin arasında bunlar olduğunu bizlere söyledi. Güzel. Peki o halde birden üçe kadar her din bir sayı tutalım bakalım. Birden üçe kadar bir sayı tutalım. Bir numaram, iki numaram ve üç numaram. Hangi sayıyla uyumlanırsanız onu yorumlara sabitlemeyi unutmayın ki niyetlerimize dahil olabilir. Bir numara. Aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Senin sevgin kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyor dedi. Peki e, aşk mesajın meleklerden cazibe. Anın tadını tam olarak çıkartarak ruh eşini kendine çekebilirsin. Şu aralar caziben çok yüksek dedi. Bir numara. Peki iki numara aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Bunun benim için zor bir karar olduğunu anlamanı isterdim. Aslında hala onunla mücadele ediyorum dedi. Peki aşk mesajın ruh eşini çağırmak. Dualarınız, olumlamalarınız ve imajine etmeniz sizi bir araya getirmeye yardımcı olacak. Demek yapacağınız dualar ve olumlamalar ruh eşini bekleyen gönül dostları varsa hayatınıza girmesine yardımcı olacak dedi. üç numara aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Korkarım geriye dönüp doğruyu yapmak için çok geç dedi. Aşk mesajın geçmiş yaşam ilişkisi. Geçmiş yaşamından birbirinizi tanıyordunuz dedi melekleriniz. Evet, o halde demek geçmişteki bir kişi geriye dönüp doğruyu yapmak için geç kaldığını düşünüyor diyebiliriz. üç numara.
O halde sizler kendinize uyanı alıp kabul ettiniz. Uymayanı da her zaman dediğimiz gibi değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettiniz. Ve sonraki açılımımız saat yirmi bir sıfır sıfırda. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. İnşallah burada çıkan tüm güzellikler sevgiyle hayatınıza ışık hızında gerçekleşsin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.